Merhaba dostlar, bu dersimizde sanallaştırma programı olan VirtualBox üzerine Kali Linux kurmayı öğreneceğiz. Bunun için öncelikle indirmemiz gereken paketler var. Daha sonrasında kurulumlarını da bu videoda öğreneceğiz. Dostlar, VirtualBox Mac işletim sistemlerine, Windows'a, Linux'a ve diğer işletim sistemlerine destek sunmakta. VMware Workstation böyle değil. Zaten bunun açıklamasını ben VMware Workstation kurulum videosunda da yaptım. VMware Workstation Mac işletim sistemlerine destek sunmuyor. Bu yüzden onlarla çalıştıramıyorsunuz. Ama VirtualBox birçok sisteme destek sunduğu için bu konuda da iyi. Şimdi Google'a geliyoruz. Paketlerimizi indirebilmek için ve VirtualBox yazıyoruz. Arattırdığımızda çıkan ilk site virtualbox.org. URL'e dikkat ederseniz doğru siteye gidersiniz. Tıklıyoruz buna ve sol taraftaki download kısmına tıklıyoruz. Ve bizi böyle bir ekran karşılıyor. Burada hangi işletim sistemine sahipsek onu seçiyoruz. Mesela ben Windows işletim sistemine sahibim ve buradaki Windows Host'u seçiyorum. Mac ise mesela buna tıklayın. Linux ise mesela buna ve diğerlerine de göz atabilirsiniz işletim sisteminize göre. Ben Windows'a bir kere tıklıyorum ve indirme otomatik olarak başlıyor. Biraz aşağı indiğimizde burada VirtualBox'ın Extension Pack'i var. Bu tüm versiyonlar için geçerli. Herhangi birini indirdiğinizde bu Extension Pack'i indirip kullanabiliyorsunuz. Bu VirtualBox'a ek özellikler getiriyor. İndirmemizde fayda var bunu. Zaten megabyte da düşük bir şey. Şimdi yeni bir sekme açıp Kali Linux yazıyorum ve Linux paketini indiriyorum. Kali.org'a geldik. URL'e dikkat edersiniz yine. Download'a tıklıyoruz. Daha sonrasında bizi böyle bir alan karşılıyor. Burada mantık şu. Hangi platforma kuracaksak onu seçiyoruz. Mesela burada biz USB üzerine kuracaksak bunu seçmeliyiz. Mobil üzerine ise bunu, WSL üzerine ise bunu ve diğer seçenekler de var. Burada sadece mantığı anlatmak istiyorum. Biz burada virtual makineye kuracağız. Sanallaştırma programına kuracağız. O yüzden virtual makineye bir kere tıklıyoruz ve aşağı doğru bizi buraya atıyor. Buradaki mantık da şu. Hangi sanallaştırma programına kuracaksak onu seçiyoruz. Mesela VMware'a kursaydık, biz VMware sanallaştırma programı kullansaydık ki VirtualBox kullanıyoruz. VMware indirecektik. Ama biz şu anda VirtualBox indirdik sanallaştırma programı için. O yüzden buradan da VirtualBox'ı indireceğiz. Bir kere tıkladığımızda indirme başlayacaktır. Burada VMware'e göre veyahut da VirtualBox'a göre ayrı ayrı, yani her sanallaştırma programına ayrı bir şekilde oluşturuluyor bu paketler. Çünkü bunlar hazır paketler, ISO dosyası değil.
Buradaki inen pakette zip uzantılı bir şekilde iniyor. Yani bunu bizim zip'ten çıkartmamız gerekecek. Bunun için de WinRAR programımızın olması gerek işletim sistemimizde. Eğer yoksa bunu nereden anlayacağız? Bunu şuradan anlayacağız. Mesela tıkladığımda indirmeye başladı, değil mi? Ve bu inenin simgesi 3 tane kitapçık üst üste. Öyle bir simge var burada. Bu simge eğer ki WinRAR bilgisayarınızda yoksa olmayacaktır. Yani bu simge yerine mesela şu simge olur. Veyahut da beyaz bir simge olur. Eğer ki 3 kitapçık üst üste değilse WinRAR yoktur. Yoksa ne yapıyoruz? Geliyoruz. WinRAR yazıyoruz bir yeni sekmeye. Ve win-rar.com sitesine gidiyoruz. Buradaki siteye dikkat edin. Diğer yerlerden indirmeye kalkmayın. Zaten kendi sitesi veriyor. Diğer yerlerden indirmemenizin sebebi ise şu: mining virüsü diye bir virüs var. Bu sizin bilgisayarınızda çok yoran ve çok şu sıralar yaygın bir virüs. Buna dikkat etmeniz için söyledim. Sağ tarafta WinRAR indir seçeneği var. Buna bir kere tıklıyoruz. Daha sonrasında biraz aşağı indiğimizde yine aynı buton var. Buna da bir kere daha tıklıyoruz. Biraz beklediğimizde indirme başlayacaktır. Başlamazsa sayfayı bir yenileyelim. Ve indirme başladı. .exe uzantılı iniyor. Zaten bunu kurmasını bilirsiniz herhalde. Normal bir exe dosyası kuracaksınız. Kurduktan sonra bu dosyayı çıkartabilirsiniz üzerine çift tıklayarak. Bunu da şimdi kapatalım. Çünkü ben bunların hepsini aslında indirmiştim daha önceden ve hazırlamıştım. Kali Linux'un dosyasını zip'ten çıkartmıştım. Çünkü videoda uzun sürer. Şimdi dostlar, kurulumlara geçiyorum. VirtualBox'a çift tıklıyorum. Gelen uyarı sistem izinlerini kullanacağını söylüyor. Buna yes diyoruz ve devam ediyoruz. Next diyoruz. Next diyoruz. Yes diyoruz. Install diyoruz. Ve kurulum başlıyor. Buralar basit zaten. Deminki gösterdiğim WinRAR da normalde basit bir işlemdi ama bilmeyenler olabilir diye gösterdim ben yine de. Şimdi finish diyoruz. Ve kurulum bitiyor. Sistem açıldı. Şimdi bunu bir kere kapatacağım. Buradaki extension pack yani geliştirme paketi normalde dosya görünümlüydü. Şimdi simgesi de değişti. Çünkü VirtualBox'ı şu anda biz kurduk. Şu anda siz yeniden başlatsanız iyi olur. Yeniden başlatmadığınız zaman bazı sorunlar ortaya çıkabiliyor. Buna çift tıklıyorum Extension Pack'e.
Ve şu anda Extension Pack uyarlanmış oluyor. Yes diyoruz. Şimdi gelelim Kali Linux'u kurmaya. Bakın ben masa üstüne Kali Linux'u dosyasını zip'ten çıkarttım. Bu. VirtualBox dosyası bu. Şimdi bunu ben seçeceğim VirtualBox programı üzerinden. Tools'a tıklıyorum ve buradan Add'e tıklıyorum. Yeni ekle mantığında. Bu alandan mesela sol tarafta desktop'a tıklayıp o dosyayı bulacağım şimdi videoyu durdurup. Çünkü diğer ekranımda özel dosyalar vesaire var. Onların gözükmesini istemiyorum. Burada videoyu biraz keseceğim. VirtualBox klasörünün içerisine geldiğimde normalde bu VirtualBox klasörünün içerisinde bir sürü dosya var. Ama burada bizim seçeceğimiz dosya bu. Zaten bunu filtreliyor VirtualBox. Buna bir kere tıklıyoruz. Çift tıklıyoruz daha doğrusu. Ve böyle bir ekran geliyor. VirtualBox bunu haznesine alıyor. Ve şu anda artık başlatabilir pozisyondayız. Şimdi biraz ayar kısmına gelelim. Settings'e tıkladım. Ve böyle bir pencere çıkarttı bizim karşımıza. Burada bilgisayarı, yani sanal bilgisayarı başlatmadan önce ayarları yapmalıyız. Çünkü bilgisayar başladıktan sonra, yani bu Kali Linux'u bir kere başlattıktan sonra burada yaptığımız ayarlar bundan sonra değiştiremeyeceğimiz geçerli ayarlar oluyor. Sadece bazılarını değiştirebiliyoruz. Burada general bölümüne tıkladığımızda description bölümüne gidiyorum. Ve burada bize diyor ki username Kali ve password de Kali. Yani bunlar default olarak Kali imiş. Ve keyboard'ünde İngilizce klavye olduğunu söylüyor. Yani biz i'ye bastığımızda aslında tırnak işareti yazacak. I'ye bastığımızda Kali yazacak. Bunu düzeltmenin yolu da var. Bunu da göstereceğim zaten. Sadece şu anda bu özellikleri göstereyim. Yeterli olacaktır. System kısmına geliyoruz ve burada <clears throat> memory kısmından RAM verebiliyoruz. Mesela burada default olarak 2 GB RAM seçmiş. Bu yeterlidir. Ama derseniz ki benim RAM'im çok fazla, donanımlarım çok iyi ve ben bunu yükseltmek istiyorum. Bunu 4'e veya da daha fazla alabilirsiniz. Ama kendi donanımınız mesela 8 GB ise gidip de buradan 8 GB vermeyin. Bilgisayarınızı kastırabilir. Daha sonrasında Processors kısmına geliyoruz. Burada da çekirdek ayarlaması yapabiliyoruz. Mesela benim bilgisayarımda 12 çekirdek varmış. Buradan ben 11 çekirdeğe kadar verebilirim ama buna gerek yok. 2 tane çekirdek de 4 tane çekirdek de çok idealdir. Fark etmez. Daha sonrasında başka gösterebileceğimiz bir şey var mı? Yok, buralar zaten gelişmiş ayarlar. Bunlara hiç gerek yok. Name'ini buradan değiştirebiliriz mesela. Ne olsun? Kali Linux olsun.
Herhangi bir şey de yapabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ok diyorum ve start diyorum. Şu anda sistem başlıyor. Bilgisayar açılı dostlar, sanal makinamız. Ve username kısmına Kalı yazıyorum ve Kalı şekilde tıklıyorum klavyeye ama Kali şekilde yazılıyor. Yani i'ye i yazacağınız zaman i'ya tıklamanız gerekiyor İngilizce klavyede. Bunu düzelteceğiz. Username'e de Kali yazıyorum ve login diyorum. Şu anda açılıyor sistem. İlk açıldığı için biraz yavaş olabilir. Sistem şu anda açıldı ama biraz değişik görünüyor. Küçük değil mi? Sol tarafta View kısmından ayarlarınızı yapabilirsiniz. Burada bir sürü ayar var. Mesela burada full screen modunu seçip full screen yapabiliriz. Switch diyelim. Ve görmüş olduğunuz gibi şu anda tam ekran oldu. Burada şunu kapatabiliriz bu arada. Kısa şeyler göstereceğim. Mesela klavyemizi Türkçe yapmayı göstereyim hemen. Sol üst taraftan bakın şuradan terminalimizi açıyoruz ve buraya set x kbmap tr yazıyoruz ve enter diyoruz. Şu anda i'ye bastığımızda i yazıyor. Yani bu Türkçe klavye oldu artık. Ama bunu her girmenizde yapmanız gerekecek. Kalıcı ayar yapması biraz uzun sürüyor. O yüzden bunu bu derste göstermeyeceğim. Sağ taraftan shutdown diyerek kapatabilirsiniz. Ve tam ekrandan çıkmak istiyorsanız da biraz aşağı doğru imlecinizi getirdiğinizde tam ekrandan çık butonu var. Şu an bu ekran kaydedicinin biraz dışında kalıyor. Bu şekilde çıkabilirsiniz. Bu ders bu kadardı dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.